Estetik kaplamalarda süreç şu şekilde işliyor. Estetik kaplama için ilk başvurduğunuzda ilk randevuda hastanın röntgenlerini inceleyip fotoğraflarını ve ağız içi kayıtlarını alıyoruz. Bu aşamada kişinin beklentilerini öğreniyorum. Çünkü finalde olmak istediği nokta gerçekçi değilse onu bu konuda aydınlatmak çok önemli. İkinci randevuda mevcut dişlerinin üzerine hiçbir aşındırma ya da geri dönüşsüz bir işlem yapmadan önce kişiye özel olarak üretilen kompozitten hazırlanan lamineler takıyorum. Bu sayede kişi hem finalde sahip olacağı görüntü konusunda fikir sahibi oluyor, dişlerin formunu, büyüklüğünü, rengini görüyor. Hem de bu geçici kaplamalar bana işlem sırasında dişlerin ne kadar ve hangi bölgelerinden aşındırılacağı konusunda rehberlik ediyor. Benim için teknik bir gereklilik yani. Gerekli aşındırmalar yapıldıktan sonra, ki bu en fazla yarım milimetre kadar oluyor. sıfır iki sıfır üç milimetreyi geçmemeye gayret ediyoruz. Dişlerin ölçülerini alıyoruz. Hastanın geçici dişlerini hazırlıyoruz. Bu geçici dişleri gerçek restorasyonlar bitene kadar gayet rahat kullanıyor hasta ve sosyal hayatından da kopmamış oluyor. Üçüncü randevuya geldiğinizde istenen renk ve şekilde tırnak kalınlığında hazırlanmış olan porselen dişler yüzeye yapıştırılıyor. Bu işlemde en az dişlerin hazırlık aşaması kadar kritik ve dikkat edilmesi gereken bir işlem.